Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, size hayalimin evi, evini tanıtmak istiyorum. Dikili Bademli'deki yazlık çelik konstrüksiyon prefabrik evimi İşbilen Prefabrik gibi işinin ehli olan insanlara teslim ettiğinizde size bir hafta gibi kısa bir sürede hayallerinizi gerçekleştirme imkanı veriyorlar. Bunun için de benim evimi de bir hafta içinde bana teslim ettiler. Gerçekten bu kadar güzel bir eve kavuşacağımı hiç zannetmiyordum. Kavuştuktan sonra gördüm ki İşbilen Prefabrik gerçekten işinin ehli. O konuda hiçbir şüphem yok. Bana en iyisiyle, en güzeliyle, en pratikli e, kullanma alanlarıyla benim evimi bana teslim ettiler. Onun için e, evimde kalmaya başladım. Düzenimi kurmaya başladım. Bunun için de sizi bu güzel hayallerimi tanıştırmak istedim. Evimin girişi, koridor, tuvalet, yatak odası. Gördüğünüz gibi kapılarım tam istediğim gibi beyaz. Mutfağım her şeyle gayet geniş. Ve çocuklarımın odası. Orası da iki e, karyolayı, tek kişilik karyolayı alıyor. Bu da balkonum. Çift taraflı balkonum L şeklinde ve bana burada bütün yazı geçirebileceğim çok geniş bir balkon. Gerçekten müthiş bir manzaram var. Seyrine doyamıyorum <laughs> akşamları ve sabahları gerçekten. Belli ki bütün ömrüm burada geçecek, bu balkonda geçecek. Bunun için de İşbilen Prefabrik'e bir daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Saygılarımla.